Neydi bu? Ruhi Çenet. Uzun video değil değil mi?
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz.
Ha, Adana mahalle. Bir dakika sesi açalım.
Buradan mermi yedim, buradan çıktım.
Burada
Abi biz bunu izledik ya. Bunu izledik. Aynen o adam buradan şu oldu falan diye izlettiniz bana bunu baya.
yanlış bir kişiyle kuracağınız iki saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir.
Sesli nefes alırsan dövürsün.
Polis burada iki günde bir operasyon düzenliyor. Belki de şu an burada bulunmamalıyız.
P K K'ya söylüyorum. Siz bu mahalleye ne zaman geldiniz?
Biz bu mahalleye doksan sene önce geldik. Bu sokağın hepsi bizim akrabamız.
Nereden geldiniz?
Adıyaman'dan gel.
Adıyaman.
Adıyaman'dan bizimkiler geldi.
Sizin bu mahallede yaşadığınız en abartı olay neydi?
Daha dün kavga ettim.
Siz mi ettiniz?
He ben ettim.
Ne kavgası ettiniz?
Çıktım mahallede sövdüm, adam çıktı, senlik bir şey yok abi dedim. Adamı alttan aldıkça adam bana sövdü. Yapacak bir şey yok. Gel.
Kavga ettiniz.
Yok sıktım. E, değmedi.
Bacağına mı sıktınız? Değil mi? Havayı sıktınız.
Niye havaya sıkayım? Ete sıkarım.
Ete sıktınız.
E, kapısına geldim.
Mevzu neydi peki? Ses etmesi mi?
Ses etme mevzusu değil.
O sıktığınız,
Daha cezaevinden çıkalı on üç
Bizim Adanalı gangsterler bile vicdanlı abicim ya. Adanalı çeteler bile vicdanlı. Ayağına sıktı gariban. Amerika çeteleri gibi değil.
gün oldu ben.
sıktığınız kişi yabancı mıydı?
Yok.
Değilse neden?
Allah'ın hakkı üçtür. Sus diyeceksin susmayacak, sus diyeceksin susmayacak, o zaman sen konuşacaksın. Damarlarıma bastı.
Küfür ettiği için sıktınız.
Küfür ettiği için zaten burada küfürü kimse kaldırmıyor. Ben koyayım kelimesini adam ölüyor burada.
Olması lazım. Siz neden cezaevine girmiştiniz?
Çocukken Suriyeliler beni dövdü. Sıktım. altı ay önce de burada beni yine dövdüler. Yine sıktım. Yine olsun yine yaparım. Altta kalma ha.
Vurdunuz mu? Vurdunuz mu peki?
Vurmazsa nasıl ceza atacağım?
Paçalarınız var sizin. Bu kaç yaşındasınız?
Hepsini cezaevinde kestim. on yedi yaşındayım. Hayatı çocuk yaşta öğrendim.
Yaşındasınız.
Birçok cezaevine nakledildim. Hiçbir cezaevi de beni kabul etmedi. Yok adam. Buradan mermi yedim, buradan çıktım.
Aya.
Her taraf kestim.
Peki bu şuranızı nasıl kestiniz?
Oha, adam her yerini kesmiş lan.
Nereye mi? Oranı mı?
Ense tarafı.
Fayansla kestim. Cezaevinde tuvalette fayans var biliyor musun abi?
Aha.
Fayansı kırıyorsun, sivrileştiriyorsun, vuruyorsun.
Adam on yedi yaşında ama otuz yaşında çocuğu var.
Sizin bunu yapma amacınız hücreden kurtulmak mıydı?
Hücreden kurtulmak değil, cezaevinde eziyorlar. Biz de kendimize ezdirmiyoruz. Elimizi ayağımı bağlayıp bir kelepçeye atıyorlardı bizi. Arkadaşlarımı gözümün önünde kafasını tepikliyorlardı. on iki yaşında girdim, on beş yaşında çıktım. on altı yaşında girdim, on yedi yaşında çıktım. Hastanede iki bin yirmi altı buçuk ay yattım, on üç gün oldu cezaevinden çıkalı. Bak göz göze gelirsin, sana der ki hayırdır ne bakıyorsun, sen dersin ki hayırdır ne bakıyor? Ya karakolda ya morgda sonu biter.
Bir selam vermesi gerekiyor herhalde öncesinde.
Yani ne yapacaksın? Kusura bakma kardeşlikten alttan alacaksın.
Geceleri burası nasıl oluyor?
Issız oluyor ya genelde.
Mesela bir şeyler mi oldu?
Yani durduk yere insan yürür, durduk yere cinayet işleniyor. Ne bakıyorsun davasına, burada çok cinayet işlendi. O yüzden insanlar biraz tedirgin. Çok olay gördüm. En başta kısa bir örnek vereyim. Bizim ev şeker taksinin orada.
Hı.
Balkonu yola bakıyor. Bir gün oturdum sigara içiyorum. Bir olay çıktı. Karşıdan böyle karşı büfeden falan adamlar çıktı. Adam iki tane zırhı bir çekti, bir soktu buradan, arkadan çıkarttı.
Evet.
Döner bıçağı. İki tane bir soktu buradan, buradan çıkardı.
Oha.
Yani en basit olaylardan biri. Çok şey yaşadım yani. Adam geldi, adam çekti, ayağına sıktı.
Çok sık oluyor mu peki?
Çok sık oluyor aynen.
Evet.
Ufacık çocuğun elinde bile sıktığı için artık millet açıldı.
En genç kimi, ya kaç Kaç yaşında birini gördünüz esrar kullanan?
Vallahi on yaşında da gördüm, on bir yaşında da gördüm.
Hala devam ediyor mu bu kullanım?
Devam ediyor.
Eskiden polis giremiyor diyorlardı ya, cidden giremiyor muydu?
Giremiyordu aynen. Yani hep tepelerden falan, evlerin damlarından hep pompalıyla falan bekliyorlardı. Polisi istememeklerin sebebi uyuşturucu. Biz uyuşturucu satıyoruz, onlar da bize ya da kavga ediyoruz.
Hı.
Aile konumuza polis niye karışıyor gibi şeyler. Sevdiğim insanlar cezaevine girdi.
Vücudunuzda bir yara izi var mı?
Bacaklarımda var. üç dört kere çakı yedim ben. Burada oturanların çoğunda var o iz.
<laughs> O normal ya. Çakı izi yoksa ya şey yani verilen bir mühür. Mahallenin çocuğusun.
Bu dövmeleri ne amaçla yaptınız?
Bir hevesli, ufaktım, on yaşında, on bir yaşında yaptırdım.
Kolunuza baktıkça burada faça izleri görüyorum. Bunlar
Evet, onlar
Abi bu ne ya?
neden yaptınız?
böyle komple gelir baba.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
Pazarcılık diyelim dayı.
Hı? Yaralanma iziniz var mı?
Var.
Ne oldu?
Şurada mesela çakı yedik zamanında.
Konu neydi peki?
Yok da öyle mesele işte mevzu. Şimdi sana nasıl gireyim mevzuya?
Buranın yabancısıysan buradan bağırarak geçemem. Cinayet sebebidir. Tezbih sallayarak geçemem.
Evet, burada adam ölebilir ama artistlik yaparsa, adabını bozarsa, burada nefes alan ölür.
Sesli nefes alırsan da ölürsün burada.
Bir vukuat yaşandı mı? Gördünüz mü?
Her dakika mahalle zaten film.
Bunların hepsi faça. Neden yaptınız bunları?
Sıkıntılarım vardı. Cezaevindeydim.
Kaç yıl kaldınız?
İki buçuk.
İki buçuk. Kaç yaşında girdiniz?
on dört yaşında.
on dört yaşında kimi yaraladınız?
Yaraladık işte.
Sebebi neydi? Sebebi?
Ama hangisini sayak ki? Hiç okula gitmedim ki.
Hay, hay, ge- gelecekte ne yapmak istiyorsunuz?
Allah ne kısmet ederse.
Gelmem.
Hırsızlık var mı?
Var tabi abi, nasıl olmaz. Ama mahallede yok, kendi mahallesinde yapmazlar. Ama Adana'nın her yerinde yaparlar. İstanbul'da gelir yaparlar, Ankara'da gider yaparlar.
Sizin tanıdığınız herhangi biri cezaevine gitti mi?
Tanıdıklarımın yüzde doksanı cezaevinde. Ben girmedim. Ama burada gördüğünüz arkadaşların on kişinin dokuzu girmiştir. Sabıkalı yani bütün mahalle.
Evet. sıfır bir dizisi burayı doğru yansıttı mı?
Bu adam vurma falan olayları bir tık önceki şey jenerasyon diyeyim. on sene önceki jenerasyon. Burada yine cinayet olayları olur yani, birbirine baktın bile mevzu büyür.
Bakıştan mevzu çıkıyor mu?
Ölü olabiliyor yani, cinayet çıkabiliyor.
Mesela birisiyle göz göze geldiğimizde üç saniye dört saniye anlamsız bir şekilde bir mevzu çıkma potansiyeli.
Ne kadar dandik bir şey değil mi? Bakıştan.
Küfür gibi geliyor yani karşısındakine. Biri bana beş saniye baktım, hayırdır oğlum filan, küfür gibi geliyor.
Mesela bu bir kural aslında değil mi?
Aynen. Bakıyorsan bile ya selam veren, vermiyorsan da bir kinin var demek ki bakıyorsun, anladın mı abi?
He? Evet.
Devletin öncelikle bu parkı karakol yapması lazım. Yani suçu engelleyebilmesi için.
Her gün suç oluyor mu burada?
Hemen hemen.
Sizde bir yara izi vesaire var mı?
Aynen, sırtında var, iki tane çakı izi var. Ama karşı taraf da aklını aldı yani.
Konu neydi?
Manita mevzusudur ya yüzde bir milyon abi.
Karşı taraf da hakkını aldı.
Niye burada duruyorsunuz okulun önünde? Mahallede gündüz herkes gelebilir gönül rahatlığıyla ama gece tavsiye etmiyorum mahalleyi.
Gece ne oluyor burada?
Geceleyin herkesin kafası güzel oluyor. İyi olmaz yani gelen için. Akşam tehlikeli abi, bu akşam, akşam burada araya gidebilin yani. Şurada öldürürler seni, gündüz polis gelir cesedini alır gider. Çünkü herkes stresli, herkes gergin. Kafalar kiminin güzel, kiminin harman. Gelir sen tanımıyor, yabancısın. Kim lan bu der. Bakar sana gel lan buraya. İki tane ters cevap verirsin. Sokar gider. Yani sen adamı istersen peygamber gibi davran.
Evet. Evet evet.
O adam sana gider yapar yani.
Bu Aliş bir sigara ver baba. Bir pro ver o zaman. Bu mahalleye girerken sağına soluna bakmayacaksın. Selamını vereceksin, gideceksin. Devlet uyuşturucuyu bitirdi. Şu an hiçbir şey yok. Her şeyi önler bitirdi.
Hürriyet Mahallesi'nin tarihi Karalar Mahallesi'dir. Bura Osmanlı döneminde Afrika'dan gelinen kölelerin geçiş güzergahı. Esmer olan tiplerin yaşadığı yer.
Burada torbacı kalmadı diyor.
Torbacı kalmadı olur mu? Devlet bu sistemi bitiremedi.
Torba var mı yani?
Öteki torbacılar kalmadı, biz varız.
Ben ne var diyebilirim, ne yok diyebilirim. Yani büfede rakı var mı? Soru bu. Büfede rakı nasıl olmaz ya?
Nereden geldiniz dayı?
Siverek'ten.
Urfa'dan. Siz hiç bir vukuata karıştınız mı peki?
Ben mi? Saçımın teli kadar. Siyasi heyecanlı. Ben on bir sene firar gezdim, polis beni bulamadı çünkü ben burada değildim. Beni bir Facebook'tan paylaşımdan dolayı geçen sene operasyon yapıldı. Buranın her tarafı sarıldı. Ne oldu? Beraat ettim. Hani suç? Facebook'ta ölen arkadaşlarımı paylaşmışım. Paylaşırım. Beraber eylem yapmışım. Hmm. Ölen arkadaşımı da mı paylaşmayacağım?
Bu mahallenin kuralları nelerdir?
Kötü alışkanlık.
Kötü alışkanlık mı kuralları?
Evet.
Geçmişe kıyasla bunlar azalmadı mı?
Maalesef.
Niye azalmıyor?
Gençlik bağımlılık olmuş.
Ben genç bir arkadaşla röportaj yaptım. O bunların hiç olmadığını söyledi.
Yalan söylüyor.
Niye yalan söylüyorlar?
yüzde doksan yediler kullanıyor.
Mahallede birbirlerine hasım duyan insanlar var mı? Hasım olan insanlar.
Eski toprak.
Nereden geldiniz buraya?
Siirt'ten geldik. Sürücü, eylem ne ararsan var.
Mesela bakkalınızın önünde yaşanmış tuhaf bir olay oldu mu?
Bu olayını anlatır mısın arkadaşlar?
Savcının olayını zaten anlattım. Şurada arabasını p***ladı, geldiler buraya. Ben tanımazdım. Savcıyla yardımcıları. Geldim içeri aldım. İki tane arkadaş yaralıydı. Yardımcı oldum. Sonra polis arkadaşlar geldi götürdüler yani.
Vay.
iki, üç. <laughs> Duyduğuma göre damdan dama atlama olayları oluyormuş.
Buradan mesela bu tarafa doğru gidebilirsin bak.
Hı hı.
Hep birleşik olduğu için. Mesela bu sokak sonu yok mu?
Savcını öldürmüşler.
Evin damından direkt gidebilirsin.
Damdan atlama olayları vukuat yaşandığı zaman ya da bir kovalamaca yaşandığı zaman kullanılıyor mu?
Genellikle onlarda oluyor.
Adana, Adana arkadaşlar.
Siz böyle hiç kullanan birilerini gördünüz mü?
Adana'ya gitmişler.
Biz kullanıyoruz daha.
Biz.
Peki işe yaradı mı?
Yaramaz mı ya?
Başınıza ne gibi vukuatlar geldi?
Çok.
Şimdi bir şey patladı. Ne patladı?
Bilmiyorum, belki torpildir, belki de silahtır. Hiç belli değil.
Bugün bir olay yaşanmış mıdır sizin kulağınıza
Gece
Hiç belli değil.
gelen?
yaşandı.
Her türlü şey olabilir.
Dün gece burada sap çıktı ya.
<laughs>
Vücudunuzda bir yara izi var mı?
Tamam, şimdi göstermem de.
Peki polis bile giremiyor diyorlar.
Her tarafımız delik deşik ya.
Önceden de.
Polisler ekip olarak mı girebiliyordu buraya?
Aynen. Bin kişilik girmeye çalışıyorlardı.
Bin kişi, yani bin tane polis gerçekten deniyor muydu ona? Bin polis yani bin polis desek bir ordu gibi olmaz mı?
Deniyordu ya. Aynen.
Zaten internete yazdığın zaman gösteriyor.
Aynen. Bir ordu zaten giriyor. Bu evde bir eşyalar yakalattım yok mu akıllara zarar. İşte iki bin on beşten beri de yatıyorum zaten. Şu an cezaevinin izinlisiyim zaten.
Ne, ne, hala yatıyorsunuz o zaman teknik olarak.
Hala yatıyorum.
Neler yakalandı burada?
Yakalandı.
Cezanız ne kadarlık?
on iki sene sekiz ay.
Bu poşetleri çocuklar uçurtma yapıp uçuruyorlar.
Bak adam orada ayak pişiriyor.
O ne lan?
Kaça satıyorsunuz mesela bunları?
Tanesi iki lira.
El emeği teşekkürle ödenmez yazmışsınız.
Ayak mı yiyor?
Burada aileler de var.
Mahallede biraz lanse edildiği gibi ama o kadar da biraz fazla abartılmış. Eğitim yok. Eğitim adına hiçbir şey yok. Hürriyet sanki unutulmuş, sanki insanlar sanki unutulmuş.
Ayakta ne var ki yiyecek?
Geldi.
Duvarın üstüne cam koymuşlar.
Millet tırmanmasın diye işte.
Hırsız, hırsızlık. Devlet buraya yeteri kadar destek oluyor mu?
Hayır canım. Nerede?
Abi vatandaş da.
Ne belediye?
Unutulmuş bölge orası ya.
İşte belediye
öyle gözüküyor bana.
Trafiği çek abi. Sadece trafiği çek abi. Bir şey demiyorum.
Ben bildim bile çocukluğumdan beri mesela buralara şey gelecek diye konuşurlardı. Kentsel dönüşümü aynen. on yaşındaydım. Hala konuşuluyor. Ben şu an otuz altı yaşındayım. Daha bir çivi çakılmadı.
Geceleri bu mahalle
otuz altı yaşında.
Biraz daha tabii ki daha farklı.
Bir dakika ya.
Yani. Yukarı taraf.
Bu abi benden iki yaş küçük. üç şey üç yaş neredeyse küçük. Ciddi söylüyorum. Oha. Adana herhalde.
Mesela buralara şey gelecek diye konuşurlardı. Kentsel dönüşümü aynen. on yaşındaydım. Hala konuşuluyor. Ben şu an otuz altı yaşındayım. Daha
evet, benden neredeyse üç yaş küçük.
Geceleri bu mahalle nasıl oluyor?
Biraz daha tabii ki daha farklı yani. Yukarı taraflardan gelen insanlar Burada belki bazı alışveriş yapıyorlar.
evet.
Ya
dışarıdan gelen insanlar buraya yan gözle bakıyor. Bana of lan of diyor adam.
Bu arkadaş mesela yirmi sekiz yaşında.
Adam gelmiştir Turgut Özal'dan, Mafa Sığmaz'dan gelmiştir. Gecenin bir vakti mahalleye küfür etmiştir. O adamı delik deşik.
Ya ciddi söylüyorum, bu arkadaş da büyük bir ihtimalle benden genç. Evet işte ortam abi etki ediyor. Tabii ediyor. Evet, şartları.
Mercan, akıllıdır Mercan.
Satışını kim yapıyor abi?
Kimse yapmıyor.
Dışarıdan gelenler.
Dışarıdan, evet evet.
Tespih yok mu ya, tespih getirin bir tane. Daima.
Ne bakıyorsun diyor. Bilmeyen öyle mevzuyu başlatıyor mesela. Bu mahallenin temiz çocukları.
Peki temiz kalabilmeyi nasıl başardınız?
Arkadaş ortamına fazla girmedik.
En son ne yaşadığınızı anlatsın.
En son ne mi yaşadım? Başka bir mahalleye gitmiştik. Ufak bir tane çocuğa tokat vuruldu. Dayanamadım. Ben de o çocuğa vurdum. Mevzu öyle başladı. Bu mahalleyi kötü bilirler ama bu mahalle kötü bir mahalle değil kardeşim.
Yani internette yaratılan algı yanlış.
Yo eskiden
yanlış.
Aynen. İnternette göründüğü gibi değil bizim mahalle. Çok kötü anlatılıyor yani. Herkes gelsin görsün bu mahalleyi.
Gün içinde birisi canını almak var mı yani? Oluyor mu öyle?
Eskiden paylaşımı çok olurdu öyle.
Gece saat on ikiden sonra Hürriyet'in gerçek yüzünü görebilirsiniz.
Hala devam eden olaylar var mı?
on ikiden sonra abi.
Her taraf böyle kararır. Elektrikler gider.
Geceyi bize bir anlatsanıza.
Gece yani anlatılmaz, yaşanır ya. Gelip göreceksiniz.
Ben artık Geceleri takılmıyorum.
Yaşanır.
Satma bitti ama işime bitmedi bence.
Mal tedarik eden bir örgüt var mı mesela?
Mal tedarik eden. Herkes kendi çapında örgüt dayı mesela. Senin malın olsun sen de satan.
Sizin de gördüğünüz gibi mahalle ana akımda veya internette gösterildiği gibi değilmiş. Buradaki yasaklı madde kullanımının aslında başında malum örgüt var. Onlar bu şekilde yaptıkları eylemleri finanse edebiliyorlar. Ama bu röportajda konuştuğumuz insanların onlarla ilişkili olduğu anlamına gelmemekte.
Nasıl yani peki? Onlar mı veriyor?
Konuştuğumuz herkes bu mahallenin gerçek yüzünün geceleri ortaya çıktığını söyledi. Her köşe başında bir topçu, bir tehdit bizi bekliyordu. Ve ben bunu da çekebilmek için gece sokaklara daldım.
Aha, gece gitmiş.
Gün boyu Hürriyet Mahallesi'nde bir gün geçirdik ve her tipten insanla röportaj yaptık. Katıla özelse Hürriyet Mahallesi'ne gece arabayla girdik. Halbuki kaldığımız otelin sahibi bile arabamıza kurşun yağdırılabileceğini söylemişti. Ama merakımıza Yenik düşmüştük. Kamera arkasında yaşanmış tuhaf teklifleri de filtresiz bir şekilde çırılçıplak aktaracağız. Kamera kapandığında ben birini öldürdüm fakat faili meçhul dedim. Mesela orada bazı kamerayı indirelim bayram. Dolaşan tipi görüyorsunuz arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmanın dışında YouTube kanalıma katılma özelliği var. Abone olanların görmediği video konuları orada anlatabiliyorsunuz.
Bu da katıla özel.
Arabayı da haberde gösterilmeyen gerçekleri gösterdik.
Demek ki şey, burada o video yok.